Görünce ne kadar sevinecek. Bari ona buradan bir hediye alayım. Ne alsam? Aa, bu ne kadar güzelmiş. Ya bunu alabilirim. Bunu alayım. Neyse sonra alırım. Şimdi bu mutlu haberi ona vermeye yurt dışına gidelim. Hemen gitmek istiyorum. Ha, yurt dışına gitmeden bir de o Amerika'daki evimize de bakmak istiyorum ya. Yani yaz geliyor artık. Açalım değil mi yazı? Hem de düzenlemiş olurum. Ondan sonra giderim. Yes. Ay oldum mu acaba? Geldi. Ceren geldi. Hoş geldin. <laughs> Ne bu halin Berk? Ne bu halin? <laughs> Senin için hazır. <laughs> Ay alemsin. Ben duşa giriyorum. Tamam ben içeride bekleyeyim seni. Dur. Sen duşa girmeyecek misin? Gireyim madem. Bunu sana aldım. Dene. Ay deneyeyim. Ay ne güzel oldu. Neyse. Giyerim bunu. Bu. Bunu giyiyorum. Kıyafetim şurada kalsın o zaman. Ay alemsin. Tamam. <laughs> Ho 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 ho. <laughs> Ay ben de buraya gireyim bari. Ya evde niye bu kadar küçük ki? Oturayım bari şurada biraz. Bu ses. Bir dakika, bu ses nereden geliyor? Kim var orada? <laughs> Kim var orada? Geldi. Hayatım benim. Ne? İmdat! Benim korkma, ben buraya uğrayayım demiştim. Duşta mısın? Evet. Çıkacaktım şimdi. Senin ne işin var burada? Sana sürpriz yapacağım. Sana bir sürprizim vardı, onun için geldim. Ay canım ne zahmet ettin sen. Ne yap? Sen bana bakkaldan bir şeyler al lütfen. Ya tatlım, şehir dışına mı çıkayım şimdi? Burada bakkal falan yok. 3 saatlik yolum var. Ya lütfen. Peki tamam. <laughs> Seni kıramam. Bunu da alayım ki banyodan çıkınca görmesin. Sürprizi kaçar. Şimdi. Oh. Bekle. Hayvan çok sıcak, bunu aldım. Niye sıcak akıyor ya? Neyse.
Bir dakika. <laughs> 5 dakika sonra. Ay ben geldim. Canım çıktın mı? Sana bir sürprizim var. Çok önemli bir sürprizim. Neredesin? Çıkmış. Canım ben gel. Gel. E, e. <gasps> Canım hiçbir şey sana açıklayabilirim. Neyi açıklayacaksın? Neyi? O evimize yeni aldığımız hizmetçi. Hizmetçi. Ne işi var o zaman? Bu orasını ben de bilmiyorum. Ne hizmetçisi be? Ben hizmetçi miyim? Ha ha o hizmetçi mi? Kızım senin saçını başını yolarım ben. Senin saçını başını yolarım. Ha. Burun olamaz. Ha. Dur be. Ne yapıyorsun sen karıma ya? Ne karıma mı? Bunu öpebildin mi? Ben senin karınım. Hayır ne münasebet, şimdi bu evden defol git. Burası artık bizim evimiz. Bak defol git diyor sana işte, bizim evimiz. Ne münasebet. Tatlım bak senin o kalmamış o iki tel saçını da yolarım. Ağzına veririm. Tamam mı? Defol. Üstündeki kıyafetler benim kıyafetlerim. Ne? Bunlar ben bana özel aldı. Belki sana inanamıyorum. Allah seni kahretsin. Puh. Başka ne götürdün? <gasps> Benim özel kıyafetim. Ver şunu bakayım bana. Giyme onu pis kıyafetlerini. Ver bakayım. Berk tamam ver. Acıdım ben şuna zaten. Ver gitsin ver. Deliriyorum. Defol. İstemiyorum sizden hiçbir kıyafet. Ben sana ne gösterecektim? Bu mu? Shirt. Yırtar. Shirt. <gasps> Ne yaptın sen? Benim iş yerim tamam mı? Benim iş yerim. Şimdi defol git. Olamaz. Olamaz. Sizden intikamını alacağım. Çok kötü alacağım. Üstündeki mayoyu da çıkar. Benim o. Aman iyi be. Al. Kalmadık mayona. Bak sakın onları aldığını görmeyeceğim. Ben gidiyorum. Daha fazla dayanamayacağım bu görüntüye, inanamıyorum. Ben bunları nasıl öğrendim? <laughs> Kızım.
Ne oldu anne, sen neden ağlıyorsun? Bak ben de ağlatıyorsun. Boş ver kızım, seni ben hani evde bırakıp babanın yanına gitmiştim ya. Evet. Sonra boş ver. Kızım hadi uyuyalım. Bunları düşünme sen. Aman uykum. Evet. Ay yazık. Dilencilere bak, yazık. Şöyle ben de artık yerime geçeyim ya. Efendim. Ay şunlara bak. Şunu koyayım bari. Ay şunlara bak be. 2 ayda maaşımı kazandılar şurada 2 dakikada. Şşt, uyanın be, uyanın. Ay ne oluyor efendim? Kalkın be buradan. Dilenci misiniz siz be? Kalkın buradan. Çabuk. Dilenciler siz be. Tamam, dilenci değiliz biz. Önünüze bir şeyler ne be? Hah, İnanmıyorum, bunlar da ne? Çabuk alın onları da gidin buradan. Çabuk. Alayım bari. Gel erkek. Gel Eva, gel kızım gidelim buradan. O, hanımefendi iyi misiniz? Değilim, susun. Kızım ne yapacağız? Neyse burada kalalım bari. Dur bakalım. At kanki basketi at. Hoppa, ne oldu? Gençler, gençler durun bir. Ne oldu hocam? Bana hocam demeyin. Ben sizin hocanız değilim. Kaç defa anlatacağım? Ya hocam değilsiniz ama hoca gibi oynuyorsunuz. Çok iyisiniz yani basketbolda. Ya, tabii iyiyim, ben oyuncuyum çocuğum. Basketçi değilim. Basket oynardım bak. Hop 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 hop. Hoppa. Ne oldu? Neyse hadi ben burada oynuyorum. Bir şey olursa çağırırsınız beni, tamam mı? <laughs> Gel kızım, birileri geliyor galiba. Aa, dur, rahatınıza bakın, rahatınıza bakın. Kucağına almaya gerek yok çocuğu. Tamam. Bir dakika. Sen yazdın değil mi? Değil mi yaz? Evet ben yazım. Sen de Mert değil misin? Evet. Aha, çok sevindim burada olmana. <laughs> Ben de sevindim. Niye ağlıyorsun peki? Uzun hikaye. Ondan tamam. Ha anladım. Adı ne? Evan. Kardeşin mi? Hayır.
Aslında evet kardeşim. Ya annem bir yurt dışına gitti. 2 ay boyunca gelmeyecek. Sonra benim sevgilim oldu. Ondan sonra ben de kardeşimle ilgileniyordum ve olanlar oldu işte. Ona da işte annelik şey yapmasın diye kızım diyorum. Ha, anlıyorum. Eva değil mi? Evet evet, adı Eva. Evacığım bak orada Mine ablam, Mina ablam var. Mine mi? Mina Mina. Aa, işin çok güzel. Evet, o sana pasta yapar. Bubble tea biliyor musun? Biliyorum. Ondan yapar. Hadi koş bakayım. Gel ben seni götüreyim. Tabii. Mina ablası. Efendim buyurun. Kızla ilgilen tamam mı? Seni hemen önereceğim parasını. Aa, tabii. Ay ne yapar? Gel oturalım bakalım. Ne istiyorsun küçük ufaklık? <laughs> Hallettim. <laughs> Sevindim. E ne oldu anlat hadi. Ya olayları anlatır. İnanmıyorum, çok üzüldüm. Ya. Ya üzülürsün tabii. <laughs> Ağlama daha fazla ağlama. Yani benim düşündüğüm şey işte Eva. Anneme de arayıp söylemedim. Onu da şey yapmak istemedim. Ben nerede kalacağım? Ya evimizi birisine emanet ettik. Şimdi oraya gidemem ben. Bir de evimiz tadilatta. Ay, tamam tamam tamam, sakin ol. Krize girdin herhalde. Peçetesi olan var mı? Buldum peçete. Gel gel canım gel. Üzülme tamam mı hiç? Bu da açılmıyor. Bir dakika geliyorum. Tamam. Bez alalım. Bekle şunu. Bez aldım al. Teşekkürler. E ama gözün yaşlı yaşlı bakma ona öyle. Neyse hadi artık gidiyoruz hadi. Nereye? Otele hadi. Gerçekten mi? Sahiden mi? Sahiden. Tamam hemen Eva'yı alıp geliyorum. Evacığım isteklerim bitti mi? Ama daha içmemiştim ki. Yemek yiyebildim sadece. E tamam iç. Ufaklığa şimdi çok güzel bir kahve sunumu yapacağım. Kahve mi? Yani aslında kahve değil. Çok ya kahve olarak biliyor. Büyümüş çünkü hanımefendi. Büyüdüm ben. Tamam, hangi desen istersin? Ne yani? Kalp var. Ondan sonra dönen sonsuz dönsüzlük var şurada. Şurada hemen göstereyim şu. Ondan sonra bir de bulut ve çikolata gibi bir şey var. Kalp kalp kalp. <laughs> Tamam.
Hemen hanımefendiye hemen bir dakika. İçeyim ben. Sonra tekrar yapacağım. Şöyle. Tamam. Aa, bunu koymaya hiç gerek yokmuş. Arkadaşlar bilmiyorum. Sorry. Al bakalım. Uy, çok güzel. Diğer desenleri de alabilir miyim? Tabii. Bu koyu kahve, bu da kremalı. <gasps> Yummy istiyorum, bunu içmeyeceğim. Size getiriyorum, hadi oturun. Tamam. Canım. Efendim. Bak sana kahve. Teşekkür ederim. Gel sus. Hadi artık gidelim. Tamam, Eva'yı alıp hadi gidelim. İşte geldik. Acıktınız mı? Ay yok teşekkür. Acıktınız mı? Yok acıkmadık. Yani aslında ben doyuyorum ama doyum yani. Doydum bayağı ama. Hı. İyi. Bu arada bu otelin sahibi benim. Aa senin ben diyorum ki seni ne kadar tanıyorlar. Tanıyorlar. Öyledir. Babacım ablacım ben seni artık uyuyor. O ben yatırayım, ben yatırırım. Şurada yataklar var. İstediğin gibi gez. Bak burası banyo. Sonra burada iki tane yatak var. Nerede yatmak istersin? Üst kat. Tamam bekle. Dolabımız burası. Sonra burada böyle bir dolap var. Burası boş. Bak böyle okuma kitabı var. Böyle çıngırak var. Sana böyle şarkı yaparım. Güzel mi? Çok güzel. Burada bir saat var. Sabahleyin bu böyle çalıyor, beni uyandırıyor. Ben bunu kapatıyorum ondan sonra. Burada da bebek yatağı var. Ya ben bebek değilim. Ay tamam sen bebek değilsin. O zaman gel bakalım sana. Bunu da giy. Sen bunu giy bakalım. Bunu iç. İstediğin zaman iç. Bak burada oyuncaklar var. Bunlarla oynayabilirsin. Tamam. <laughs> Ay canım benim ya. Koyayım şu. Koyulmuyor doğru. Yatırdım Eva'yı. Tanıttım her yerde. Çok beğendi. Ay öyle mi? Öyle öyle vallahi. Öyle. Ben bir bakayım. Ay yok ben bakarım. Yarım saat sonra. Ay biz bayağı sohbete daldık ya. Daldık daldık. Ben Eva'yı kontrole gideyim o zaman. Aa, tamam olur. Yok yok ben giderim ya. Rahatını bozma. Peki.
Oo, Evacı uyandın mı? Uyandım ama çok uykum var, susamıştım. Su mu? Hemen vereyim ben sana. Ablam ne oldu? Susamış. Ha, ben de diyorum ki niye öyle bakıyor? Ben sana şimdi su getiririm canım. Canım al bakalım. Teşekkürler. Uykum geldi, uyuyabilir miyim? Ay tabii tabii, rahatına bak kızım. Kızım yani lafın gelişi. Kız ne kadar güzel. Aynı bana benziyor. Çok güzel. Aynı yaz gibi. Ne kadar... Ay ben de diyorum ki ne kadar da bana benziyor değil mi Yaz? Efendim? Ha, yok bir şey, ben öyle mırıldanırım. Ha tamam. Bir saat sonra. Sonra tabii ben bir güldüm. <laughs> Gerçekten öyle yere mi yapıştı? <laughs> Yapıştım da o kadar da gülünecek bir şey yok bence. <laughs> Ama çok komik. Yani gülmemek elde değil. Yani komiyimdir. Belli oluyor. Cips yemeyeyim. Ay akşamüstü olmak üzere artık gitsen iyi olur. Yok ben de burada kalırım. Sen de burada kalacaksın. Evet. Rahatsız mı oldun? Ya. İyi tamam, ver onları kaldırayım. Bir saat, bir buçuk, 2 saattir sohbet ediyoruz valla. Paralarını al saklarsın. Bana göre kıyafet var mı? Ya bir şey diyeceğim. Ben kaç günden beri duş alamıyorum. Duşa gireyim mi? Tabii. Ne oldu? Niye öyle şaşırdın? Hiç şaşırmadım ben. Bay bay bay. Allah Allah. Neyse. Ben şurada hemen bir duşa gireyim. Ay kollarına. Allah Allah, hiç kokmuyor. Mis gibi kokuyor. Nasıl kirli olabilir? Nasıl kaç gündür duş almış olabilir? Gören diyecek ki her gün duşta. Neyse. Bekleyeyim bari. Oh tertemiz oldu. Bana göre kıyafet yok değil mi? Yani bilmiyorum, yok evet. Yarın alışverişe çıkarız. Yok yok, ben evime giderim. Evimden eşyalarımı alır geri gelirim. Evinde kalamıyor musun? Yok her gün. Yani biz aslında normalde evin sahibiyiz ama işte gündelik bir 50 bin, 50 milyon dolar falan ödüyoruz. Yok. Evimiz o kadar büyük mü? Hayır, büyük değil. İki katlı ama iki kata ancak sığıyoruz. Yani bir oda benim, bir oda Eva'nın, bir oda annemle babamın havuz var. Aşağı katta da salon var, tuvalet var. Bir de oyun odası var. Başka da bir şey yok yani. Ha bir de yukarı katta mutfak var.
Şey gibi böyle klasik ev gibi ama büyüktür. Yani salon büyük aslında. Tuvalet geniş değil ama benim odam falan da geniştir. Yani şöyle düşün. Bu lambadan lamba kadar, hatta şu aynadan böyle çiziyorum. Şu taraf benim. Küçük odam yani ama Eva'nınki de bayağı küçük. Eva'nınki de bu ışıktan şuraya kadar. Şöyle böyle. Onunki de benden bayağı küçük. Annemlerinki büyük, böyle geniş bir oda yani. Neyse. Ben daha boşanacağım zaten. Ya ben avukatım bu arada. Sen de her şeyimsin canım. Oyuncu, basketbolcu. Yani kulak misafiri oldum ama orada basketle oynayan çocuklarla falan oynadığını duydum. Avukat, buranın sahibi. Yani bayağı iyi iş yapıyormuşsun sen. Kazancın fazladır, ayıptır sorması. Tabii kazancı fazla ama ben bunları hep çocuklara şey yapıyorum. Mesela atıyorum kanserlere bağışlıyorum. Kel olanlar oluyor bazen. Ay evet biliyorum. O saç olmayan çocuklara o kadar üzülüyorum ki. Diğerlerine tabii ki çok üzülüyorum. İşte onlara kendi saçımı kulağıma kadar uzatıp kestiriyorum. Biriktiriyorum öyle uzun saç olanlar. Sonra onları bağışlıyorum. Ay ne kadar iyisin sen. Neyse biz o boşanma işini ne zaman hallederiz? Hallederiz. Aslında o kadar kolay değil ama bir hafta içerisinde olur. Ay yaşasın, çok seviyorum. Teşekkürler. Rica ederim. Bu arada hatırlatmak isterim. Sen de Sera galiba bana aşık. Lavaboya gitmem lazım. Görüşürüz. <laughs> Ay, ben bunu burada yatayım. Ya yattın. Ay kusura bakma. Ya, yattım da ben yattım ya. Orada mı yatacaksın? Evet yani burası biraz küçük ama yatarım. Canım niye orada yatıyorsun, gel. Şu, bak. Burada yat, kocaman yatak. Ay <clears throat> burası kocaman. Hayır burası. Burada ben mi yatacağım sadece kocaman yatakta? Evet. İyi peki. Ve tabii ben de. O zaman ben sana hiç rahatsızlık vermeyeyim. Ay, olur mu öyle şey? Bir şey olmaz. İyi peki. Sabah olmuş. Belki de Mert'i de uyandırmayayım şimdi. Eva, Eva. Ablacığım hadi kalk. Efendim ablacığım. Hadi. Kahvaltı inelim. Mert'i de kaldırayım. Mert, Mert. Efendim. Ay. Uyandırdın mı? Ha. Ne oluyor buna? Neyse şimdi görür.
<gasps> Bismillah. Tövbe bismillah. Tek bir seçenek kaldı. Evacım sen burada oyuncaklarınla oyna. Tek bir seçenek kaldı. O da bu. Bir dakika. Sen şimdi göreceksin. Uyan. Ay, ay, buz gibi. Ne yapıyorsun Yaz? Saat denedim olmadı. Normal uyandırdım olmadı. Su yaptım. Çare artık yatma. Peki tamam. Kahvaltı inelim hadi. Hadi Evacım gel. Kahvaltıya iniyoruz. İlk katta. Ay gelin o zaman şuraya bakalım. Ay buraya taşıması lazım. Kalkarız. Bakın burada da mayo satan yerler var. <gasps> Çok güzel. Otel havuzu var mı? Olmaz mı? Ay. Evet, bir. Burada böyle Eva'ya göre mayo var. Sonra kıyafet var sana göre. Ay bu kıyafetlerin hepsi bende var. Babam olsa bunları şap şip 2 dakikada alır. Pardon. Ya, öyle demek istemedim gerçekten. Yani sizin paranız yok demek istemedim ben gerçekten. Lütfen kırma beni. Yok. Ben anladım almayacağımı. Ay şaka yapıyorum. Oh gerçek sandım. Tamam mayo istiyor musun? Yok teşekkür ederim. Teşekkürler yani. Ay. Abicim ben paket yaptırmışsın. Eva'ya göre de mayo var ama olmaz yani Eva'cığım. Tamam mı? Kırma beni lütfen. Lütfen kırma ablacığım beni. Tamam abla. Tamam. Hadi gelin kahvaltı yapalım. Nerede yapalım? Burası iyi. Ay burası iyi olur mu? Burası iyi. <gasps> Ay burası şahane. Tamam herkes kendi yemeğini alsın. Ben tabakları alalım. Ama burası biraz küçük mü? Eva'yı dur. Doyurup yani yeriz istersen burada eğer istiyorsan. Ya da boş ver ya. Ama kim uğraşacak onunla bununla. Bence de haklısın. Sana sabahtan beri ben bunu demeye çalışıyorum ama dinlemiyorsun beni. O zaman burada yiyelim. Yani burası iyi bence. Şunları kaldıralım da yani buraya koyalım şimdilik. Mumu da kaldıralım yani. Eva var.
Tabaklarımızı istediklerimizi koyalım. Koyup gelelim. Sabah sabah karpuz çok sağlıklı. Ay sen bunu nereden biliyorsun bakalım? Okumuştum bir yerde. Çok sağlıklıymış sabah aç karnına. Tamam, başka bir şey istemiyor musun? Bir de mısır istiyorum, mısır. Tamam, geliyor. Bir de mısır. Al bakalım. İçecek ne istiyorsun? Karpuz var ya abba. Ama yani ben şu alayım. Neyse tamam, biz bunlar o zaman kahvaltılarını etsin gelsinler. Oh doyduk, kesene bereket vallahi. Ay, canınız sağ olsun ya. Gelin. O iş bugün halledebilecek miyiz? Hallederiz hallederiz, merak etme. Hadi arabama atlayın. Gidelim. Tabii. Evacım sen şuraya arkaya bin.